iki dakika muayene olduğu özel hastaneye bin üç yüz T L ödeyen Mehmet Ali Erbil isyan etti. Evinde düşerek rahatsızlanan ve kaçış sendromu hastalığı nedeniyle uzun süredir tedavi gören Mehmet Ali Erbil, sağlık problemleriyle uğraşıyor. Dün de Cüneyt Arkın'ın ölüm haberini alan Erbil, sanatçının vefat ettiği hastaneye giderek aileye taziyede bulundu. Hastaneye gittiğinde sırtında çıkan yağ bezesini de gösteren sanatçı ödediği ücrete isyan etti. Beyaz T V'de yayınlanan Beyaz Magazin programına telefonla bağlanan Mehmet Ali Erbil şunları söyledi. Dün Cüneyt Arkın'ın ailesine taziyeye gittim. Hastaneye gitmişken de sırtımdaki yağ bezesine benzeyen sivilceyi gösterdim. İki dakika muayene oldum ve enfeksiyon kaptığını söyledi. Sonra sekreter ödemenin bin üç yüz T L olduğunu söyledi. Allah kimseyi hastaneye düşürmesin. Kız kardeşim profesör ve randevuları dolu. Kardeşim durumu iyi olmayan köyden gelen hastalarının verdiği bir tavuk karşılığında yirmi bin T L'lik ameliyatı yapıyor. Bunlar da bin üç yüz T L'yi alarak sanki zengin olacaklar. Hastanede konuştuğum kadının annesinin bacağı kırılmış. Kırılan bacağı alçıya almışlar ve yüz yirmi bin T L istemişler. Sağlık Bakanımız dünyada olmayacak reformlar yaptı. Allah beni devlet hastanesine düşürseydi bunların hiçbiri başıma gelmezdi. Özel hastaneler hırsız. Asgari ücret dört bin T L özele giderek bir sivilcesini gösterse maaşının dörtte biri gitti. Biz hastanede sesimizi çıkarmadan parayı ödedik dedi.